Böyle işte. Sessiz, ıssız. Vay be. Bir yangın göremezsiniz. Memlekette yaz oldu mu? Aynen. Yaz başladı mı? Ateşler de başlıyor. Kardeş ne oluyor? Hayırdır? Yeni oteller mi gelecek yoksa? Ya da kim yakıyor bunları? Ya da yakanlar içeride mi? Ya da yakanlar arka kapıdan dışarı mı çıkarılıyor? Ay güzelim orman be. Bakın arkadaşlar. Kestirmeden geldik. Kestirme de değil aslında ama. Şimdi buradan böyle çıkacağız. E-bike olmasa işimiz yaş. Görüyorsunuz arkadaşlar. Çıktığımız yer burası. Evet. Ormanın, ormanın güzellikleri işte. Bakın aşağısı her yer orman. Havalar da güzel. Her yer güzel arkadaş. Vay gidi vay. Hey gidi hey mi oluyor ya da vay gidi vay. Arkadaş bu ormana gitsek kaybolacağız. En iyisi buradan gidelim biz. Havalar da maşallah çok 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 güzel. Burada genelde hep köpeklerini gezdirirler. Çok güzel yer. İnsanlar günde iki kere üç kere köpeğini dışarı çıkarırlar. Isıtsınlar diye, hava alsınlar diye. Görüyorsunuz. Güzelim be. Ay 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 ay. Arkadaş. Tek köpekler için yapmışlar. İşte bizim gibi yabancılar olursa burada bisikletle gelir arkadaş. Burası normalde köpekler için, köpekleri gezdirmek için. Evet.
Bugün bisiklet yolculuğu. Bisiklet yolculuğu istiyorsanız her gün size bisiklette bir, bir şeyler anlatacağım. Ne istiyorsanız. Şimdi karşımızdan bir tane evlat geliyor. Evlat diyecek, sen ne yapıyorsun burada? Ben ona diyeceğim ki sen ne yapıyorsun burada? Arkadaş. Hayır. Evet, selam verdik, selam almadık. Kalleş. Yabancıdır bu yüzde yüz. Evet, buradan şehire iniyorsunuz. Şehir dediğimde kasaba. Adamlar bak, araba giremez. Buradan sonrası otuz kilometrelik bir yol. Doğaya bak ya. Evlere güzelliğine bak. Burası da başka bir semt. Bugün bisiklette gezmek var. Evet arkadaş, yokuş aşağı inmek güzel de yokuştan yukarı çıkmak da çok zor. En iyisi ben buradan U dönüşü yapayım. Yoksa işim çok zor. Evet, bu yokuşu normal bisikletli olsaydı çıkmak çok zor olurdu.